Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu mürettebatın kurtarıldığı operasyonu biraz yorumlayalım.
And the top deck around the hatch on the command module with the
Bu balık adamların hatch, bu şeydeki kapsüldeki hatch tabir olunan kısmı spreylediğini söylüyor. Niçin acaba bu? Onun açılması için bir formül mü acaba o solüsyon? Ne için yapıyorlar söyle diyor da öyle bir şey gözükmüyor da.
decontaminant.
Around the hatch on the command module with it with decontaminants. Decontaminants ne olabilir? Yani <clears throat> uzaydan bulaşmış olması mümkün mikroorganizma tabir edilen şeylere karşı bir böyle bir bulaşmaya mani olan bir solüsyonlu işlem mi yapılıyor peki orada? Decontaminant. Şimdi peki böyle bir eğer bulaşma riski çok az da olsa varsa, peki böyle bir bulaşma acaba bu işlem yapılmazdan evvel gerek atmosferde bu kapsülün hareket ettiği esnada gerekse paraşüt açıldıktan sonraki safhada havadan bulaşamaz mı acaba? Böyle bir mikroorganizmanın uzaydan getirilmesi ve dünyada çoğalmasına dair pek az bir risk dahi olsa, böyle bir risk varsa, o riskin bu dekontaminasyon denilen işlemin yapılmasından evvel oradan getirilmesi mümkün mikroorganizmaların bulaşması pekala mümkündür. Bu bana pek ikna edici gelmedi.
Apollo 11, this is Hornet. We're 4 miles out, making our approach.
Şimdi Hornet adlı uçak gemisinden Apollo 11'e bir mesaj gidiyor. We are 4 miles out making our approach. 4 mil, sizden 4 mil uzaktayız ve size doğru yaklaşıyoruz diyor.
Hornet advises the crew they're 4 miles away.
Right recovery, 2.4 miles.
Bu Walter Cronkite'ın sesi muhtemelen. Spiker Walter Cronkite de diyor ki Hornet'in telsizcisinin Apollo 11'in mürettebatına 4 mil mesafede olduklarını bildirdiğini söylüyor. Yani sanki denize atılmış ya da okyanusa atılmış büyük boy kalamarlara benziyor. <laughs> Bir ahtapot ve kalamar tabağı gibi. Ahtapot salatası ve kalamar tabağı.
The big swimmer flight is back in raft number 1. He's apparently completed his spray procedures and rough down procedures on the camera.
Şimdi o balık adamın biri o hatch denilen pencerenin önüne geldi.
Açıldı. Ama bu filmde bazı atlamalar var. Bu yekpare bir film değil. Bazı atlamalar var orada. Miksajlanmış bu film muhtemelen.
Flight recovery, for your info now, after we get these fellows picked up, we fly them straight back, of course, and land, and they'll take the helicopter right down to the hangar deck and move it over to the MQF and make the transfer. The recovery of the command module won't commence until after the president has talked to the astronauts, after he has deployed the aircraft.
Oradan çıkmadı onlar. Başka bir yerden çıktılar. Oradan zaten ancak tavşan falan çıkar. İnsan çıkmaz oradan. Başka bir yerden çıktı onlar. Şimdi bu astronotlar nereden çıktı? Oradan ancak tavuk veya tavşan çıkar. Astronot çıkmaz oradan. Çıkarmışlarsa da başka bir yerden çıkarmışlar. Yani bu bir sihirbazlık numarası mı acaba? Şimdi oradan kimse çıkmadı. Oradan kimse çıkamaz. Şimdi şu adamın, balık adamın ebadını düşündüğünüzde şu pencereden hiç kimse çıkamaz. Mümkün değil öyle bir şey. Şimdi onu açtı da oradan o delikten kimse çıkamaz. Çıkmışlarsa da başka bir yerden çıkmışlar. Şimdi bu spacecraft değil aslında bu. Bir spacecraft. Şu anda bir spacecraft niteliğinde değil bu. Olsa olsa okyanusun ortasındaki bir sal olabilir. Saldan kurtarıyorlar.
Oradan çıkmadı. Başka bir yerden çıktı. Geldi. Bota oturdu.
Flight recovery, for your info now, after we get these fellows picked up, we fly them straight back, of course, and land, and they'll take the helicopter right down to the hangar deck and move it over to the MQF and make the transfer. The recovery of the command module won't commence until after the president has talked to the astronauts and
İki kişi vardı. Şimdi üç kişi oldular botta. Bu muhtemelen bu filmde film miksajlanmış, bazı parçaları çıkarılmış, kısaltılarak özetlenmiş muhtemelen.
after he has departed the aircraft deck.
2'ydi 3 oldular.
And Recovery 1 going in now to pick up the first astronaut.
Flight recovery, Roger, your last will be terminating the commentary, and you can watch the board ship.
Hey, all the flight controllers call for an AFT conference, please. Everybody in the room call for an AFT conference.
Fellas, this is George H. talking. I'd like to make a couple of comments here. This is George H. here on the loop, fellas. And while the chopper is bringing the crew back to the carrier, I'd like to make a couple of comments. First of all, I think you all know that the events taking place here today represent the culmination of the tremendous Apollo effort initiated by President Kennedy. I think your personal dedication and professionalism displayed here in Mission Control have contributed very
Anlaşılmıyor. Kafeste ip mi çekiyorlar onlar? Yengeç kafesi gibi bir şey.
substantially to the posture that this country enjoys today in space exploration. As a personal expression of our gratitude for your help, your cooperation and tolerance over the years, General Phillips and Chet Lee and Tom McMullen and I have left in
Tabii muhtemelen evvela mürettebatı kurtardıktan sonra burada belki gösterilmeyen bir kurtarma işlemi daha yapılarak o benim okyanustaki sala benzettiğim kapsülün kendisi kurtarılarak muhtemelen tetkik edilmek üzere alınacaktır. Belki de bilmiyorum sonraki misyonlarda aynı kapsül kullanıldı mı yoksa o bir daha kullanılmayıp da tetkik edilecek ve mühendislik tasarımının geliştirilmesine yönelik işe yarayabilecek bir denenmiş bir cisim olarak tetkik mi edildi yoksa müzelik mi oldu bilmiyorum ama bir kurtarma işlemi daha var aslında. O kapsülün kurtarılması. Onu muhtemelen burada göstermiyor. Tabii bu arada bu anlatıyı anlatan kişi uzay programının ne kadar başarılı olduğunu ve Başkan Kennedy'nin falan başlattığı böyle bir teşebbüsün bugün meyvasını verdiğini falan söylüyor. Ve biz bu işi başardık fikrini vurgulayan bir tirat söylüyor.
With Flight Director Gene Kranz, a small token of our esteem and thanks. Lots of luck, and don't choke on the bubbles.
Bu muhtemelen bu programın başarıya ulaşmasında emeği geçen kişilerin isimlerini zikrediyor. Gene Kranz diyor ve çeşitli şahsiyetlerin isimlerini söyleyerek teşekkürler faslını sunuyor. Birini daha çekiyorlar orada. Şimdi evvelki başkanlardan bahsetti. Truman'dan bahsetti. Kennedy'den bahsetti. Şimdi o dönemki başkan Nixon'ın silüeti belirdi. Nixon ardında bir kişi daha var, onu bilmiyorum. Nixon'ın acaba bir yardımcısı veya bürokratı mı? Ama bütün bu uzun yıllar sürmüş bu faaliyetin neticeye varması ve neticenin alınması Richard Nixon dönemine tekabül etmiştir. Ve ilginçtir ki bu başkanın da siyasi akıbeti bir skandalla sona ermiş ve Watergate skandalı denilen skandalla görevden azil edilmemişse de görevden azil edilme, impeachment zorlamasıyla istifa etmeye mecbur bırakılmış. Ama 1969 senesi itibariyle bu başarı onun hanesine yazılmış oluyor.
Evet, şimdi bu mini tiyatronun perdeleri açılıyor orada. <laughs> Perdeleri açıyorlar ve Apollo 11'in mürettebatından 3'ü orada karantina vaziyetinde bulunurken açılan perdeyle Başkan Nixon ile muhabereye başlıyorlar. Şimdi şu bir tiyatronun fevkalade orijinal bir tatbikidir. Aslında burada bilimden ziyade burada dramaturgi sanatları konuşturulmuştur. Şimdi orada bir askeri bandonun çaldığı musiki ile Başkan Nixon ve devlet ricali bir platformda yürüyerek perdenin açılacağı kısma doğru, yani sahneye doğru yürüyorlar. Şimdi orayı baştan alalım. Bundan sonrası bilim değil aslında, sanattır. Enter Nixon. Şimdi bunu tiyatro lisanında söyleyecek olursak, nasıl ki her şeyin bir lisanı var. Mesela Basic programlama dilinin bir lisanı var. Fortran'ın, Pascal'ın, şunun bunun, ne C plus mı? C++, çeşitli bilgisayar programcılığı lisanlarının bazı kalıpları var. Bunu <clears throat> dramaturginin veya tiyatro piyeslerinin biriyle söylersek Enter Nixon diyoruz. Enter Nixon. Nixon. Enter Nixon. Exit Nixon.
A small token of our esteem and thanks.
Enter Nixon.
Lots of luck, and don't choke on the bubbles.
Evet. Şimdi hayal perdesini açacaklar. Şimdi onu da ayrı bir kısımda ele alalım. Hayal perdesini açıyorlar.